Hadi oyuncaklarınızı ayırın. Temizleyin bakayım. Sonra da sıra odaya gelecek temizlemek.
Biz bunları ayırdık.
Bugün temizlik gününüz sizin. Evet.
Bu tekerleği neyin tekerleği?
O büyük arabanın tekerleği.
Büyük.
O babamın
Onu koy. Onu şu üstteki
Ha, babamın
tekerleği kayrağı kırmıştı.
çekmeceye koy. Şu üstteki çekmeceye koy.
koyar mısınız?
Neyse bunu böyle.
Bu arabayı bir tanesi Alparslan oynar mı bunlarla?
Oynar.
Büyüdeki.
Onları sakla.
Don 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 don.
Barbie'leri de oradan alın. Sepete koyun.
Bunlar sonra arıyoruz bulamıyoruz.
Barbie'lerde Barbie'lik hal kalmamış. Söyleyemedim de. Barbilikten çıkmışlar onlar.
LOL neredeydi? LOL buraya mı atmıştım abi?
Gel. Galiba evet. Ya almasana.
Çocuk.
Alpi.
Silah saklıyoruz.
Alpi.
Bu para yağmuru bu.
Onların mermileri yok değil mi buralarda?
Ben görmüştüm bir yerde.
Oraya koydum.
Onları Alparslan büyüdüğünde oynar.
Bu sarı sarı bu. Evet. Tuvalet.
At onu da bence. Onun ikilisi vardı.
<laughs> Atma. Atma.
İkilisi vardı onun.
İkilisi mi?
Yeşil ikili.
Yeşil mi? Yeşil yoktu ki.
İkili banyo, ikili tuvalet, klozet.
Ver atma onu ver.
Ha var var o nedende.
Barbie'ler tuvalet yaparız.
Ha.
Ama o küçük. O çok küçük. O bunun şeyine nerede o pembe yerde? Pembe yer nerede? Şunun
Tamam tamam. Tamam hadi.
şuna göre bak bu da buna düşüyor.
Hmm.
Düşmüyormuş. Tamam diğerini veririz sonra. O da <laughs> uzandı oraya.
Hayır, nenemdeki kalsın bence. İki kişilik ya.
Çocuk ilk defa kendi veriyor her şeyi. Okus pokus. Gidiyor kus. O ne ya? Gitsin kos. Gidiyor kus.
Hayır.
Ya oynamıyorsun Nisa. Oynamıyorsun sen.
Sen şu an bir haksızlık yapıyorsun.
Ne?
Hep Nisa'nın oynadığı oyuncaklarını bunu verelim, şunu verelim yapıyorsun ama.
Hayır. Hayır.
Evet.
Onu oynuyor mu Nisa? Hayır.
Oynuyor.
Hayır.
Oynuyor.
Ben hiç görmedim.
Çünkü sen kendi oyuncaklarını oynadığın için.
Bunu verelim.
Şimdi Alparslan'ı yok edeceğim.
At onu ya. O çöp o.
Alıyoruz.
Pembe yerine. Sen pembe yerine.
Bak bak memen nereden çıktı bak. Bak. Nereden çıktı?
Aa,
Bunu suni teneffüs bu kalsın.
Alpi. Alpi.
Bunu
O şu an neyi kemirmeye çalışıyor?
Ben
Bebek.
İnsanın.
açayım beyaz. Beyaz yaparız.
Ay ne oldu ya?
Geğirdi. Hadi hadi şu oyuncakları bitirin de şu odayı da temizleyin hadi.
Ha. Bu gidiyor. Bak şunu verelim.
Bakayım. Rapunzel.
Nisa sen de her şeyi alıyorsun.
Sen de hep onun oynadıklarını atıyorsun ama.
Hayır.
Evet.
Tamam bu gidiyor.
O senin al. Atar sen at. O senin. At bakayım. At.
Ha, kendi şeyini niye atmıyorsun bebeğini?
Abi benimkileri atıyor. Sen benimkileri. Sen benimkileri atıyorsun. Bu gitmiyor.
O nedir?
Nedir gerçekten? Çanta kalsın mı?
Tuvaletlik. Ben bunu böyle yapıyorum. Tuvaletin üstüne koyuyorum.
Tamam takarız bunu sonra. Makas kırılmış. Kırmış Nisa canım.
At gitsin.
Yanlış taktım çünkü. Düşürtmeye çalışırken kırıldı.
Bunu verelim.
Tekerleği olmayan arabaları at.
Ha. Zaten şunu versek mi?
Genelde bir tane dönüyor ama tekerlekleri yok.
O dinozor kalsın.
Kalsın. Ne versek? Biz hiç oyuncak değil. Atıyoruz. Attık. Bu ne? Makyaj oyunu için kalsın. Bak şu, bu kalsın. Kalsın. Bu plaj yatakları onların.
At gitsin.
Plaj.
At gitsin.
Plaj yatakları.
At gitsin.
Şunların plaj yatakları.
At gitsin. At gitsin.
Denize gidince boğuluyorlar sonra.
<laughs> Aa, gene doldu ama her yer. Tam onları dolabın içine yerleştiririz.
At gitsin.
Yok onu atma. Alp onu oynuyor.
Bu
Bunları oynar.
kalıyor.
O taraklarınızı
Ben
Aa, bunu vermeyeceğim.
alın oradan, tarağınızı toka çekmecesine koyun.
Nisan'ın.
neyse ben bunu doktor yerime koyayım. Doktor yerime.
Bunu veriyoruz. Zaten çalışmıyor.
Evet. Bunu alıyor musun abla? Kutu yaparsın.
Ya da kalsın mı ya bu?
Aa benim.
Sen de
Zaten benim demeseydin şaşardık şu an.
Evet. Benimkileri atıyor.
bunu veriyoruz.
Hayır, vermiyorum.
Aa, takmıyorsun bunu hiç.
Vermiyorum.
Orada duruyor. Aa, takmıyorsun, takmıyorsun.
Vermiyorum.
Sen takmıyorsun.
Vermiyorum. Vermiyorum.
Ben bunu en son atacağız. Bu araba tekerleği yok, camları kırık.
At onları.
Oynamıyor. Mesela şunu veriyoruz. Veriyoruz.
Vermiyoruz.
Nisa.
Vermiyoruz.
Pizza kalıyor.
Benim bu.
Dondurma kalıyor.
Pizzayı atıyoruz. Ben de benim şeylerim.
<laughs>
Aa, bunu atıyoruz.
Bak.
Pizza yaparsak bunu da atıyoruz.
Hadi hadi ayırdıklarınızı ayırın.
Atmayacağız, tamam
Kalanları kalanları
Onu bana
atmayacağız.
atın ya.
verirsen bunu geri alırsın.
Onlar hep çöp olmuşlar.
Onu ver geri al.
İşe yaramayan şeyler var dolu. Hadi atın onları.
Şu an.
Şu an dalgaya verdiğiniz işi. Bak, siz akşama kadar böyle anca bir temizlik yaparsınız.
Bunu atacağız.
Ben size söyleyeyim.
Atmayacağız.
Üç tane oyuncağı ayıramadınız.
Bırakır mısın?
Orası.
Veriyoruz.
Bakayım.
Onu da koy.
Onu atıyoruz.
Ayırın onu da.
Yam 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 yam.
Haydi.
Oraya değil ya.
Ya ne yapıyorsun?
Onunla oynamıyorsunuz. Niye saklıyorsun hala? Nisa'nın var öyle bir tane bebeği, yeterli bir tane.
İki tane.
E tamam, daha onu niye saklıyorsun?
Hem de aynısından. Bunun içinde bir şeyler var mı? Bunun içinde yok. Aç. Kırılmadın değil mi? Açması birazcık zor.
Neden öyle açılıyor? Onunla kolay açılıyordu.
Kilitleyince zor açılıyor.
Neyse namaz kılayım.
Namaz mı kılacaksın?
Go. Go.
Kaldır onu da.
Burası onların parti yeri. Burası da şu kızın odası.
Hayır. Bu kızın değil.
Şu kızın. Bu kız bizde vardı.
Hayır, bu kızın
Hangi kız?
Bak şunun saçlarını sen kesmiştin ya.
değil.
Hmm.
Kısa saçlı olan. Şu nerede bilinmiyor.
Onun değil. Bu kızın, bu kızın bak.
Kendi odası.
Bu da onun kıyafeti.
Hayır. Hayır.
Kıyafetin sahibi.
Nisa yapma. Tamamdır. Bunu kapatıyoruz. Şimdi minik şey evimize geçiyoruz. Chelsea. Chelsea'lerin boyuna da uyuyoruz. Tamam. Sen köşeye geçiyorsun. Chelsea evimiz.
Dur.
Bu kadar.
Bir tane Chelsea gibi bir şey var bakalım. Siyah bir bebek vardı ya. Bak bak buna bile zor yani. Bu bile zor giriyor içine.
Durun, Chelsea alayım ben. Chelsea.
Chelsea olmadığından artık buralar Polly Pocket alanı ve LOL bebek evi olacak.
Lol bebek.
Şimdi şunu alalım. Bu plaja gelecek biz de gidersek falan. Bunun kardeşi nerede? Bunun kardeşinin tam buradaydı, mavi yerde. Bu geliyor bize.
Bu da geliyor.
Benim ocağım, kendim yaptım bunu.
Onları toka çekmecesine koy.
Yukarıda bir tane mor ojesi vardı. Ama yukarıda küçük mor ojem var.
Bakın renk şu. Buna da bana.
Anne, kardeşinin ismini söyle bari.
Ney?
Kardeşinin ismini söyle.